Merhaba sevgili çocuklar. Bugün uzaktan eğitim dersine başlamadan önce sizlere bir önceki videoda bilmece sormuştum. Bilmecemizin cevabı baston. Evet çocuklar, aferin size. Şimdi isterseniz dersimize geçelim. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte çıkartma işlemini öğreneceğiz. Bunlar için gerekli olan malzemelerimiz iki adet kap ve renkli pomponlar. Evet çocuklar, ben on beş tane pompon ayırdım ve bunları birinci kabımıza hep birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş, on beş tane renkli pomponlarımızı buraya saydık. Şimdi buradan tam beş adet pompon çıkartacağız. Hadi hep birlikte çıkartalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet çocuklar, beş tane pompon çıkardık. Şimdi bakalım birinci kapımızda kaç tane renkli pomponumuz kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet çocuklar, on tane pomponumuz kalmış. Yani bize diyor ki burada on beşten beş tane renkli pomponu çıkartırsan on sayımız kalır. Evet çocuklar, ne diyorduk? Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.